Şimdi burada iki tarafı açıyoruz ve arkadan doluyoruz. Hocam arkaya gelirsek, çünkü arkada önemli göreceğimiz yer. Şimdi arkaya geldiğimizde bunu bir kısmını alttan bir kısmını üstten sarıyoruz. Şimdi şu itibarla o Gürcü, Artvin, Gürcistan o taraflardaki bir yapı görüntüsü ortaya çıkacaktır. Yani şunun devamı, şu devam var ya, şuradaki açı birazcık daha aşağıdadır.
Hı hı.
Orada daha da güzel ortaya çıkacaktır. Şimdi şurada tutabilir misin? Sana zahmet. Evet. Şimdi burayı doluyoruz kendimiz. Şu şekilde. Evet. Şu şekilde doladık. Burayı doladıktan sonra önünden bağlıyoruz. Tam şuradan getiriyoruz. Ama burası hala sabit duruyor. Şimdi biz sıkıştırmamızı burada yapıyoruz. Bir düğüm atıyoruz ve daha sonra kısa tarafı alta gelecek şekilde, uzun tarafı üstten ve alt taraftan çekip bir fiyonk atıyoruz oraya.
Hı hı. Hı.
Ve daha sonra da birazcık daha ona şekil verdiğimiz zaman duruyor.
Hı. Bu bir bağlama şekli yani.
Bu bir bağlama şekli. Ve bu bağlama şeklinin
Hocam arkadan da çekebiliriz.
<laughs> bu bağlama şeklinin şimdi bir de işte şu pozisyon, şu kısmıyla tamamen bir
Acara bölgesine benzerlik gösteriyor.
Acara bölgesi, evet, Artvin gibi o bölgelere yakın bir hakimiyet gösteriyor.
Evet.
Şimdi daha sonra fazlası kalan o
Püskülü.
püskülümüzü de buradan dolamış olduğumuz merkezin içerisinden geçiriyoruz. Görüntü itibariyle biraz Trabzon'u andırdı ama Trabzon bağlamasından biraz daha farklı bir bağlama şekli var. Şimdi